Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber mükemmel mi mükemmel bir şey yapacağız. Peki bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün çok güzel bir yeni gelen petin, arkadaşımız da şu anda yanımızda ışınlandı. Çok güzel bir petin rate'ini çekeceğiz arkadaşlar. O da seviliyor şu anda, çok mutlu. Ebru'cum ben de mutluyum. Merhaba abla diyor. Merhaba, şu anda videoda görecek videoda olduğunu. Gerçekten Ebru da bugün çok şık giyinmemiş bu arkadaşlar. Çok güzel böyle parlak parlak ışıl ışıl yanıyor. Gerçekten harika. Bu arada arkadaşlar benim Roblox kullanıcı adım Busra Altın Yete. Beni buradan followlarsanız eğer, ne diyor? Abla seni çok seviyorum. Seni rüyamda gördüm diyor. Oley! Gerçekten rüyasında görmüş. Bak bugün benimle video çekeceği, yani videoda beraber olacağımız belli olmuş arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Bu arada benim Roblox kullanıcı adım Busra Altın Yete. Beni buradan followlarsınız. Ebru arkadaşınız gibi beraber herkese bir şeyler dağıtıyorduk diyor. Ya ciddi misin? Bunu o zaman Ebru hep beraber yapabiliriz bir gün, tamam mı? Rüyan gerçek yapılabilir. İsterseniz tabii arkadaşlarımız da istiyorsa bir şeyler dağıtmamızı, Ebru'nun rüyasını gerçekleştirmemi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atıp yorumlarda evet istiyorum de, aa istiyorum yazabilirsiniz. Aa Ebru bana hediye verdi. Ebru'cum gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim. Şu anda videodayız diyeyim. Şu anda videodayız. Yazamıyorum yazdım arkadaşlarıma. Gülücük koyacaktım, koyamamışım, yanlış yapmışım. Video ise like atın diye. Evet burada arkadaşımız da. Bakalım o zaman da ben dedim ki hayır çıkmayın. Yazamıyorum sadece demiş. Tamam abla yazmıştır. Abla tamam abla yazmışlar. Bu pet içinde gerçekten Ebru'ya çok ama çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yüz seksen sekiz gündür Adopt Me'deyim. Mükemmel değil mi? Ve bugün sizin için hazırladığımız çok güzel bir pet var. İşte karşınızda Ghost Bunny, yani hayalet tavşan karşınızda. Bunun neonunu yapacağız arkadaşlar. Geldiği günden bu yana gerçekten neonunu çok ama çok merak ettim. Biliyorsunuz ki Ultra Rare Pet kasması da çok zor oldu. Arkadaşımızda şu anda Ghost Bunny var. Yani biz hayalet tavşan diyelim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Aşırı aşırı neonunu merak ettiğim bir şey. Bugün bunun petini çekeceğiz. Bu arada bu peti Kayra kasmış. Bu peti Hasan Can kasmış. Bu peti İlayda kasmış. Ve bu peti de S G G aç ne? Ne? Anlamadım. S G G bir şey bir şey arkadaşımız kasmış. Hepinizin eline sağlık. Gerçekten biz çok güzel bir aileyiz arkadaşlar. Kocaman bir aileyiz ve Türkiye'de, dünyada ilklere el atan aileyiz. Mükemmel bir şey. Hadi beraber gidelim. Çok iyi. Şöyle play'e de bakalım arkadaşlar. Siz de beraber hazır yanımızdayken şöyle gidelim. Gel. Hadi gel gidiyoruz. Canım ablam yazıyor. Ay teşekkür ederim. Gerçekten mükemmelsiniz arkadaşlar. Şimdi neon bölümüne doğru gidiyoruz. İsterseniz arkadaşlarımız arkamızdan geliyor. Hemen neon bölümüne doğru gidiyorum arkadaşlar. Gerçekten ben en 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 sevdiğim petlerden biri şu anda neona gidiyoruz. Yani ben çok güzel bir şey bekliyorum. Gerçekten bunun için çok heyecanlıyım. Bundan yani ne bileyim çok merak ettiğim, neonunu en çok merak ettiğim yeni gelen petlerden birisi şu anda. Hatta ilk sırada olan bu arkadaşlar. Hemen neon bölümüne geldik. Şöyle hemen bir stop right yapalım ve yanımızda Kayra'nın kastığı petle şöyle bakın arkadaşlar, gerçekten harika. Yüzü falan da çok tatlı olmuş. Tam bir hayalet olmamış bu. Hayalet bunny. Çok güzel düşünmüş Adopt Me peti. Oo yazıyorlar. Bu arkadaşımız da alkışlıyor. Mükemmel arkadaşlar. Hemen o zaman onları da bekletmeyelim. Birini koydum. Şu anda ikincisini de yazıyorum.
Onu da koyuyorum. Hasancan'ın peti de gitti. Hemen neden her seferinde yazmamı istiyorsun ama olsun arkadaşlar, daha heyecanlı oluyor. İlayda'nın peti de gitti. Şu anda dördüncü pet de gidiyor. Bu kimin petiydi? Sanırım değişik isimli arkadaşımız. Evet, S G C açın peti geldi. Şimdi arkadaşlar Neon'u geliyor. Geliyor. Neon'u geliyor. Ah, nasıl yaptım? Bu verdi. Hayır olmaz. Arkadaşlar <laughs> arkadaşımız bu peti bana hediye verdi. Canım ablam da teşekkür ederim ama tam neon sırasında verdin. Olur mu? Olur mu? Tamam, neon'unu çıkarıyorum arkadaşlar. İşte neonu bu. Ama arkadaşlar ben kulakları falan pembe oldu. Değişik bir şey oldu. Şöyle Ryden'da bakalım isterseniz. Ryden, Ryden yokmuş. Hemen Ryden'ı alalım. Alalım. Ryden yokmuş çünkü neon petimizin. Hemen içirelim arkadaşlar ona. İçiriyorum şu anda. Evet. Ablam megası yakışır ama bu da güzelmiş diyor. Bence de çok güzelmiş. Böyle kuyruğu falan pembe oldu arkadaşlar. Kulakları, ağzı, burnu ve kuyruğu pembe oldu. Çok tatlı durmuyor mu? <laughs> Gerçekten mükemmel duruyor. Ben Adopt Me'de bu kadar beğendiğim bir pet daha önce karşılaşmadım arkadaşlar. Şöyle karanlığa geçelim, daha iyi anlayın. Orada biraz pembe ışıklar var, anlaşılmıyor. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Sizce nasıl oldu? Haydi bunun adını da şey yapalım. B O. Hemen adını şöyle çıkalım. B O yaptık arkadaşlar. Gerçekten çok mükemmel oldu. Ben bayıldım. Şöyle hemen inelim. Tricks'lerini daha büyük ihtimalle öğrenmemiştir diye düşünüyorum. Evet, okula git diyor. İnanmıyorum, bu arkadaşımızdaki pete bakın, çok tatlı. Gerçekten mükemmel duruyor. Hemen onu da çıkaralım isterseniz. Hemen böyle bakalım. Bakın arkadaşlar, bu arkadaşımda bunu var şu anda ama ben Bunny'yi çıkarmak istiyorum. Daha onun neonuna doyamadım. Ama ben neonunda bembeyaz bir şey bekledim ama bu da çok tatlıymış gerçekten. Hemen trickslerini öğrenmek için okula doğru gitmek istiyorum. Arkadaşlarımız da gerçekten şok olmuş bir şekilde bakıyorlar. Hemen gidelim okula. Yes diyorum. Gidemiyorum. Okula kendim mi ışınlanacağım? Tamam, o zaman G I F bölümüne ışınlanalım. Hemen şuradan okula doğru gidelim arkadaşlar. Okul, okul. Ay, okulu şaşırdım arkadaşlar. Heyecandan okulu şaşırdım gerçekten. Hemen şuraya girelim. Aha, giremiyorum. Arkadaşlar burada hak buldum okulda. Bunda sığmıyorsunuz. İnanmıyorum. <laughs> Bakın giremiyorum. Gördünüz mü? Giremeyeceğim. Ha, zorla girdim arkadaşlar. Gerçekten bu kocaman bir pet olmuş gerçekten. Gülüyorlar arkadaşlar. Abla dur diyorlar. Hemen bakalım, öğretmene getirdik. Bakalım öğretmen çok güzel böyle trickslerini öğretsin. Bakalım arkadaşlarımızla beraber abla diyorlar. Videoda diyordu arkadaşımız da çok güzel yeni gelen arkadaşlarımız var. Siz de arkadaşlar Büşra Altın Y T yazarak followlarsanız eğer bu arkadaşlarımız gibi beraber oyun oynayabiliriz. Bu arada abone olun, beğenin arkadaşlar, mükemmel olur. Ah, bakın hayalet gibi kayboluyor. İnanmıyorum. Çok güzel bir tricks. Gerçekten tam hayalet gibi. Şu an yerin altına giriyor, kayboluyor ve geri çıkıyor. Gerçekten mükemmel bir tricksmiş arkadaşlar. Öğretmeninden her şeyi öğreniyor şu anda. Evet ablacım diyor. Efendim ablacım, şu anda videodasın canım. Beren Naz bana şu an trade attı. Beren Naz'ın trade'ini kabul ettik. Berencim sana da buradan selam söylüyorum. Arkadaşlarına da böyle selam gönder. Videoda çıktın, arkadaşlarına bunu gösterebilirsin hemen. Design'a basayım arkadaşlar. Yanlışlıkla attı herhalde. Büşra abla değil mi emin olmak istedi sanırım. Evet arkadaşlar, öğrendi mi her şeyi? Daha öğreniyor. Tamam, öğrensin. Şimdi dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen bu neon ghost bunny'm yani hayalet petimle beraber hemen bir sitine bakalım. Nasıl oturuyor? Çok güzel oturuyor gerçekten.
Hemen lie down yapıyoruz. Hemen yapıyoruz. Şöyle görün sizde. Aa, çok iyi değil mi? Bir dakika arkadaşlar, göremiyoruz ama arkadaşlarımız göremiyor. Gel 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 buraya gel. Hemen lie down'una bakalım. Mükemmel gözlü, kulaklarını gözlerine kapatıyor arkadaşlar. Çok harika değil mi? Göbeğin, göbüşü de böyle neon oldu şu an, çok güzel oldu. Bek bakalım. Bek de böyle duruyor. Tam bir hayalet gibi süzülüyor arkadaşlar. Abla yeni petler çok güzel diyor. Evet, bence de gerçekten yeni petler çok güzel ama alamıyorum diyor arkadaşımız. Bence de yeni petler çok ama çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlarımız dans ediyor. Çok iyi. Hemen Trix bire bakalım. Bunu çok sevdim ben. Gerçekten harika. Ay çok tatlı bir şekilde gözlerini çıkarıyor. <laughs> Wow diyor. Arkadaşımız bence de wow gerçekten. Gel gel, kaçtı, kaç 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 gel. Tutamadım onu. Hemen en sona da bakalım arkadaşlar. Bu kez de böyle kendini atıyor, zıplıyor. Çok güzel gerçekten. Hemen bu arkadaşlarımızı da şöyle tweet atmak istiyorum. Onlara bir tane böyle bet armağan etmek istiyorum arkadaşlar. Bu neon şu anda Ghost Bunny için çok güzel şeyler olabilir. Güle güle kullan abla, çok güzel olmuş diyor bir arkadaşımıza. Gerçekten teşekkür ederim. Ebru'ya da böyle hayırlı olsun. Bugün rüyasında bir şeyler dağıtıyormuşuz arkadaşlar. Ebru'nun rüyası gerçek yapalım. Bu arada bu arkadaşımız Decline'a basıyor. Ben hani direkt Decline'ı almış, veremiyorum. Hemen ona da bir tane bet hediye etmek istiyorum arkadaşımıza da. Çok güzel bir pet bu da gerçekten. Furkan abiniz de bunu biliyorsunuz ki Mega Neon'unu çekti bugün. Gerçekten onu da izleyin. Çok güzel Mega Neon oluyor bu petinde. Hemen gidip izleyebilirsiniz. Beren'e dedim trade'ini aç dedim arkadaşlar. Tamam diyor şu anda. Büşra ablam yazmış. Ablamdan hediye demiş. Wow, çok iyi gerçekten. Hemen Beren'e de attım. Şöyle acaba G item'ı açık mı bakalım arkadaşımızın. Is not diyor. Hayır, o da açık değil. Beren de trade'ini açtı. Beren'e de betini koyuyorum arkadaşlar. Herkes güle güle kullansın. Oha diyor. Oha ya abla diyor. Gerçekten mutlu olun. Siz mutlu oldukça arkadaşlar ben de gerçekten mutlu olurum. Beyaz oyun buradaydı diyor. Ablamdan hediye diyor. Abla koronası değil mi bunlar? Evet evet koronası. Abla kuzenim kıskanmış için petin ismi beyaz oyun buradaydı yazmış diyor. <laughs> Kuzenim kıskandırmak için ismini beyaz oyun buradaydı yazmış. Ha ben arkadaşlar sizin hesaplarınıza girdiğimde güldüm şu an, aslas aslas yaptım. Sizin hesaplarınıza girdiğimde beyaz oyun buradaydı yazıyorum ya. Başka bir arkadaşımız da ben girmediğim halde beyaz oyun buradaydı yazmış. Çok iyi değil mi? Bu arada arkadaşım Ela ve Leyla selam söyledi. Evet, Ela ve Leyla'ya benden de selamlar. Onların arkadaşları da benden selamlar. Herkese benden buradan kocaman selamlar. Arkadaşlar biz koskocaman bir aileyiz ve tüm arkadaşlarınıza Beyaz Oyun kanalına hemen abone olun. Like atın deyin. Bence asla pişman olmazlar. Çünkü biz burada çok beraber eğleniyoruz ve kocaman bir aile olarak eğleniyoruz. Bence çok sıkıştırmayalım diyor. Arkadaşlar neden sıkıştırmayalım biliyor musunuz? Mesela böyle yapışıp durduğumuzda hiçbirimizin karakteri gözükmüyor. O da çok çirkin gözüküyor. Yazışmalarınız da gözükmüyor. O yüzden ben biraz uzak duruyorum. Hem videodaki arkadaşlarımız görsün diye. Bence harikadır. Sırada duralım diyor. Yerim ya. Büşra ablamdan hediye kimseye vermem diyor. Wow, gerçekten hediyelere böyle çok sahip çıkıyorsunuz da gerçekten beni çok ama çok mutlu ediyorsunuz arkadaşlar. Ben bu pete gerçekten bir dans ederim. Şimdi dans edeceğim. Bakın. Ediyorum. Ediyorum. Ettim. Dans. O zaman dans.
Ghost Bunny ile beraber dans ediyoruz arkadaşlar. Oha, ne kadar güzel dans ediyorsun sen, öyle kayboluyor geri çıkıyor. Dance time diyor arkadan da Ebru. Bence de dance time arkadaşlar. Ben bu peti çok beğendim. Sizce bu pete karşılık ne verirler ki şu anda serverlarda? Gerçekten çok ama çok değerli bir pet şu anda karşınızdaki. Hem de Neon'u. Eğer bu petin trade'ini istiyorsanız bu videoya koskocaman altı bin like istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her yaptığım neon petten çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Atılgan geldi diyor. Evet, atılgan oldum diyor bu da. Her yaptığım petten arkadaşlar hediye dağıtıyorum. Sadece yapmanız gereken şey videoya like atıp arkadaşlarınıza bu videoyu gönderip kanala da abone değilseniz abone olup arkadaşlar istiyorum yazıp kullanıcı adınızı yazarsanız aranızda şanslı arkadaşlarınıza bu petlerden hediye ediyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Eğer hala kanalıma abone değilse abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman bir like atmayı unutma. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beyaz Oyundan hepinize koskocaman bay bay.